Arkadaşlar merhaba. Temmuz iki bin yirmi üç yılında maaşlarımıza tabii ki belirli oranlarda biz zam bekliyoruz. Aynı şekilde eğer uzman öğretmen ve baş öğretmenlik sınavlarına girip mesleki kariyer tazminatı olarak da e, belirli bir oranda tazminat alıyorsak onlar da yani uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlikten elde ettiğimiz e, tazminatlarımız iki bin yirmi üç yılı Temmuz ayında da maaş farkımıza e, maaş farkı olarak bizler e, maaşımızla beraber bu ücretleri almaktayız. Peki bu oranlar nedir? Bunlarla ilgili de kısa bir bilgi vermekteyim bu videoyla. Şimdi baktığımız zaman iki bin yirmi üç Temmuz'daki birinci ve ikinci derecedeki uzman öğretmen arkadaşlarımız toplamda maaşlarına üç bin yedi yüz sekiz T L'lik bir fark, yani artı fark alacaklar. Diğer kademedeki yani üç ve üzeri derecedeki uzman öğretmen arkadaşlarım ise üç bin doksan T L'lik bir zam beklentisi var. Baş öğretmen olan arkadaşlarımız ise toplamda yedi bin dört yüz on altılık bir tazminat alacaklar. Umarım, e, emeğimizin karşılığını alırız. Eğer ki uzman öğretmen ve baş öğretmen olmayan arkadaşlarımız da varsa mutlaka sınavlara şimdiden ciddi bir şekilde çalışılıp, e, bu farkları da kendileri sınavdan sonra tazminat olarak almalarını temenni ederim.